Sen çık.
Tabii e, Yozgat ilimiz tarihiyle kadim bir coğrafya üzerinde kurulmuş ve bu coğrafyada Türk'ün, Türk milletinin sayısız eseri e, vücut bulmuş ve hala hala hazırda da günümüzde yaşamaya devam ediyor. Tabii Yozgat merkezde Çapanoğlu Camimiz, Başçavuşzade Camimiz, Saat Kulemiz, e, Yozgat Lisemiz ve bunun yanı sıra tarihi çeşmemiz de Yozgat'ın önemli eserlerinden birisi Yozgat merkezi için. Tabii biz e, geçmiş kadim kültürü hem coğrafyamızla güzelleştirerek hem de insanımızı gelenek ve görenekleriyle e, yaşattığı kültürüyle geleceğe taşımak isterken bir yandan da kadim kültürün bizlere bırakmış olduğu eserleri de gelecek nesillere emanet etmek üzere çalışmaya devam ediyoruz. Tabii bu kadim kültürün güzide eserlerinden birisi de az önce söylediğim Saatli Çeşmemiz. Ee, Saatli Çeşme'yi eski görünümüne kavuşturmak üzere Turizm Bakanlığımızın himayesinde Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün gayreti ve Bölge Müdürlüğümüzün çalışmalarıyla birlikte Saha çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. İnşallah Kadim Çeşme <clears throat> aslına uygun bir şekilde altı ay içinde restorasyon çalışmaları bitirilerek geleceğe emanet edilecek ve bu şehrin bir güzide eseri olarak gelecek nesillere inşallah bırakılacak. Ben bu vesileyle e, tarihi çeşmemizin onarımında gerçekten bizlere büyük destek veren Kültür ve Turizm Bakanımıza, Vakıflar Genel Müdürümüze ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımıza ve gayretle, e, destekle her daim yanımızda olan Yozgat halkımıza şükranlarımı sunuyorum.
Güzeldi. Yozgat'a böyle bir eserin kazandırılması çok güzel bir şey. Yani restore şeklinde çeşmemiz e, Abdülhamit Han dedemize ait olduğu için bizi mutlu etti. Çok güzel bir eser. Yani vatandaş çok acayip şekilde bir mutlu oldu yani bu şekilde. Yani çeşmemizin tekrardan restore olması için bakanlıklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet.